Merhaba arkadaşlar, Melek Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok lezzetli bir bulgur tarifi paylaşacağım. Sebzeli bulgur tarifim için kullandığım malzemeler: iki su bardağı kadar bulgur, yarım çay bardağı sıvı yağ, iki adet kabuğunu soyduğum domates, bir adet kapya biber, bir adet yeşil biber, bir adet kabuğunu soyduğum havuç, bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı karabiber, bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ve dört su bardağı kadar sıcak su kullanacağım. Kullandığım malzemeleri ölçüleriyle birlikte açıklamalar kısmında da paylaşacağım sizinle. Dilerseniz sebzeli bulgur tarifimizin yapımına geçebiliriz. İlk aşamada sebzelerimi hazırlıyorum. Havucun kabuğunu soymuştum daha önceden ve e, ince ince kıymak için öncelikle havucumu dilimliyorum. Ondan sonra küçük küçük doğruyorum. Kapya biberlerimin de tohumlarını ayıklamıştım. Kapya biberlerini de ince ince dilimledikten sonra yine kıyacağım. Sebzelerin küçük küçük olmasında fayda var. Ee, hem e, pişme aşamasında yumuşuyor, ağza gelmiyor. Ee, kıtır bir e, kıvamı olmuyor yani. Sadece sebzeler aromasını versin diye kullanıyorum. Yeşil biberi de aynı şekilde ince ince kıyıyorum. Lokantalarda etli yemeklerin yanında verilen bulgur tarifidir bu. Çok lezzetli ve pratik oluyor zaten. Etli yemeklerin yanında çok güzel bir kuru oluyor. Biberleri doğradıktan sonra domatesleri de ince ince dilimleyip sonradan küçük küçük kıyıyorum. Pişirme aşamasına geçebiliriz. Orta ateşte açtığım ocağıma e, pirincimi yapacağım. E, tavayı kullanıyorum. dört beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ, neredeyse yarım çay bardağına denk gelecek kadar sıvı yağ kullanıyorum. Sıvı yağlarım hafif kavrulduktan sonra e, kapya biber ve yeşil biberimi tavaya ekliyorum. Biraz yumuşayıp kavrulunca havuçları da ekliyorum. Havuçlar da kızarsın e, ve e, bulgurun pişme aşamasında yumuşacık bir kıvam versin diye. E, havuçlar da kızardıktan sonra bu sefer bulgurumu da kızartıyorum. Yağ sindirsin. Ufak rengi değişene kadar bulguru da kavuruyorum.
Bulguru kavurduktan sonra bütün kavurma işlemlerini tamamlamak için, e, salçayı da ekliyorum. Salçayı da yine yağda, e, bulgurla birlikte kavurduktan sonra en son aşamada domatesi ekliyorum. Domates, e, suyunu bıraktığı için, e, önceden koyduğum malzemelerin kavrulmasını engelleyecekti. Domatesi de suyunu çekene kadar kavuruyorum ve baharatlarımı ekliyorum. Bir, e, tepeleme tatlı kaşığı tuz, bir, e, çay, e, kaşığı kadar karabiberi ekledikten sonra bulgurumu iyice karıştırıyorum. Ve, e, dört su bardağı kadar, e, kaynar suyu üzerine ekleyip kapağımı kapatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra düşük ateşte on on beş dakika kadar kaynamaya bırakacağım. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videonun altındaki beğenme butonuna basabilirsiniz. Tarifimi denediyseniz deneyimlerinizi yorumlar aracılığıyla benimle paylaşmanız önemli. Buna benzer pratik ve lezzetli tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. on on beş dakikanın sonunda kısık ateşte pişirdiğim bulgurum bütün suyunu çekmişti ve biraz dinlemeye bıraktıktan sonra servise alabilirsiniz. Deneyen herkese afiyet olsun.